Ben geldim. Yıldız. Handan? Handan? Handan iyi misin? Handan ne oldu? Handan? Ne yaptın sen? Handan.
Ah Kemal, çok kızıyorum sana. Aa, kapanmış. İnşallah burada değilsindir. Efendim Fermancığım?
Yıldız, Handan'ı hastaneye götürüyorum.
Ne?
İlaç içmiş. İntihar etmiş Yıldız.
Ne diyorsun ya? Tamam, geliyorum hemen. Neler oldu Handan, nasıl?
Bilmiyorum. Doktorlar daha çıkmadı. Kutudaki bütün ilaçları içmiş.
Ne diyorsun? İki dakika yalnız bıraktık. Nasıl içmiş? Sen görmedin mi?
Ben biraz geciktim. Geldiğimde evde yerde yatıyordu.
Geciktin mi? Ferman, nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Ben sana güvenip o kızı yalnız bıraktım.
Senin ne işin vardı bu kadar acil?
Aman Kemal'i aramaya gitmiştim. Allah'ım nedir bu başımıza gelenler? İnsan bir telefon eder değil mi?
Ettim. Telefonum kapalıydı. Ben de evi arayıp mesaj bıraktım.
Ay bu kızın annesi babası da uzakta. Ya başına bir şey gelirse? Ben kendimi asla affetmem.
Merak etme. Bir şey olmayacak.
Bir tanem, neden böyle bir şey yaptın? Neden üzdün bizi böyle? Uyuyor. Ne dedi doktor?
Hayati tehlikeyi atlatmış. Midesini yıkamışlar. Ama birkaç saat daha burada kalması gerekecekmiş. Ben de bir şeyler aldım. Bari şunlardan ye, çok yoruldum bugün.
Çok şükür.
Doktor psikolojik destek alırsa iyi olur dedi. Bir de polise ifade vermek gerek.
Polis mi?
Sen merak etme, ben halledeceğim.
Ferman, ne olur bak bir an önce çıkartalım. Uzatmayalım işi. Öyle tutanağa intihar falan da yazdırma.
Merak etme.
Yazdırmayacağım da tekrar deneyebilirmiş.
Ah, ben onu gözümün önünden ayırır mıyım hiç? Ha? Bu olaydan sonra Allah korusun.
Şükürler olsun. Yaşıyorum.
Sen böyle şeyleri düşünme artık, tamam mı? Ben çıkış işlemlerini halledeyim.
Tamam canım. Ha Ferman. Ne olur bizimkiler bir şey duymasın.
Merak etme.
Kemal.
Handan, canım nasılsın?
Yıldız abla. Kemal geldi mi?
Kemal, gelecek bir tane. Ama bak biz buradayız, yanındayız.
Gelmedi değil mi? Ölsem umrunda olmayacak. Keşke kurtarmasaydınız beni. Keşke ölseydim.